Sağlık Gündemi programımıza hoş geldiniz. Bugün prostat kanserinde güncel tedavi metotlarından bahsedeceğiz. Konuğumuz Koru Hastanesi Üroloji Kliniği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Hasan Biri. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Hocam öncelikle ben prostat nedir diyerek sorularıma başlamak istiyorum.
Prostat dediğimiz organ her erkekte bulunan, özellikle de yaş ilerledikçe aslında şikayetleriyle ön plana çıkan, ancak üremede rol alan bir herhangi bir vücuttaki bir organdan bir tanesi. Ama kırklı yaşlardan sonra ilk belirtileriyle birlikte büyümeye başlayınca erkeklerin çoğu prostatın sanki yaşlanınca ortaya çıkan bir organ ve hastalık gibi düşünmeye başlıyorlar. Oysa gerçekten doğuşta olan bir organ bu. Dolayısıyla kırklı yaşlardan sonra daha çok belirtilerini idrar şikayetleriyle, idrar yapmada zorluk, idrar yaparken kesik kesik idrar yapma, idrar yaptıktan sonra damlama şeklinde belirtiler vererek ortaya çıkan e, konulara toplumumuz genelde prostat der. Tabii prostat organın adı. Prostatın iki tane hatta üç tane önemli hastalık grubu var. Bunlardan bir tanesi toplumda yaygın olarak da adı geçen iyi huylu prostat büyümeleri. İyi huylu prostat büyümelerinin yanında ikincisi prostatın kanserleri, bir de prostatın enfeksiyonları bugün üç ana grubunu oluşturmakta prostat hastalıklarını. Prostatın büyümesine paralel olarak kırklı yaşlarda başlar genellikle ama esas elli, altmış yaş, yetmişli yaşlarda ortaya çıkar. Yaş ilerledikçe de her iki hastalık, her iki hatta üçüncü hastalık dediğimiz enfeksiyonlar bile birlikte görülmeye başlar.
Hocam prostat kanseri nedir? Nedenleri nelerdir?
İşte burada tabii bu üç hastalığın ortak özelliği şu. Özellikle iyi huylu prostat büyümesine paralel olarak yaş ilerledikçe prostatın kanserleri de ortaya çıkar. Başlangıç döneminde bu üç hastalığın belirtileri birbirine benzemekle birlikte hastalıkların durumuna göre ileriki dönemlerinde farklı tablolar görülür. Prostat kanseri dediğimizde elli yaşından sonra ortaya çıkan daha çok ama bu kırk yaşında da görülebilir. Özellikle ailevi bir hikaye varsa, ailede bir e, birazdan bahsedeceğiz, kalıtsal bir sorun söz konusuysa daha erken yaşlarda görülebilir.
Hı hı.
Prostatın büyümesine paralel aynı zamanda kanserleşmesi söz konusu. Prostat kanseri öyle bir şey ki yaşlanan erkeğin bugün birinci sırada en sık görülen kanseri olup aynı zamanda kanserden ölen erkekler içerisinde ilk üç içerisinde olan bir hastalık. Yine ürolojik kanserler içerisinde de birinci sırada görülür. Dolayısıyla prostat kanseri yaşlanan erkeğin en önemli hastalıkların başında gelir.
Hocam, prostat kanserinin erken teşhisi için hangi yöntemler kullanılır?
Şimdi tabii bu prostat kanseri, iyi huylu prostat büyümesi başlangıç döneminde belirtiler birbirine çok benzer. Bu belirtiler zaman içerisinde hastalığın ilerlemesine paralel olarak değişebilir. Ama başlangıçta biraz önce ifade ettiğim gibi işte sık idrara çıkma, idrar yapmada zorluk gibi belirtiler olsa da ileriki dönemde değişir. Burada bizim çok basit testlerimiz var. Bunlardan bir tanesi hala altın standart yöntem olarak kabul edilen parmakla muayene dediğimiz rektal tuşe. Son derece önemlidir. Özellikle rektal muayenede, makatla, makat yoluyla yapılan bu muayenede prostatta bir nodülün olması hastalığın başlangıç döneminde çok kıymetli bir bulgu. Onun için parmakla muayene birinci derecede basit bir üroloğa gittiğinizde yapılan bir muayene. İkincisi yine kanda baktığımız P S A dediğimiz prostat spesifik antijen denilen prostat kanserinin erken habercisi olan bir testimiz var. Bu test yaşa göre değişmekle birlikte genellikle dördün altındaki değerleri normal kabul ederiz. Ama bu ellili yaşlarda daha düşük bir cut-off değeri vardır ama yetmişli yaşlarda çok daha yüksek değerlere çıkabilir. İşte bu değerin eğer yüksekse bir hastada, yani bir hastada erken teşhisinde parmakla muayene P S A yüksekliği var. Eğer P S A yüksekliği yok, parmakla muayenede sadece nodül varsa yine biz prostat M R yaptırıyoruz. P S A yüksek, hastalığın P S A'nın yüksekliğini açıklayacak bir enfeksiyon tablosu yoksa o zaman burada yapılacak şey, ikinci yapılacağı, yapacağımız test bir ultrason yaptırıyoruz. Ultrasonda hem prostatın büyüklüğünü görüyoruz hem de prostatla birlikte mesane içinde, yani idrar torbasının içinde bir şey var mı, böbreklerde herhangi bir problem var mı görülüyor. Yine P S A yüksekliği var. Ultrasonumuzda da bir şey yok. Bu arada idrar tahlilini yapıyoruz hastanın. Yani idrarda normal idrar tetkikinde bir enfeksiyon var mı? Çünkü biliyoruz ki P S A'yı yükselten tek şey prostat kanseri değil. Özellikle idrar yolu enfeksiyonlarında da, özellikle de akut prostatitlerde, yani prostatın akut enfeksiyonlarında yine P S A yüksekliği ortaya çıkar. Dolayısıyla biz P S A'sına baktık, yüksek, idrar tahlili normal ve bir enfeksiyonu yok. O zaman yapacağımız ikinci tetkikimiz prostat M R. Prostat M R'da hem prostatın büyüklüğünü ölçüyoruz ama daha önemlisi prostatta bulunan bir nodülün, ki bunlar sınırları çok iyi izlenen nodülün, iyi huylu bir nodül mü yoksa kanser şüphesi olan bir nodül mü, bunu ayırmak için kullanıyoruz. Burada da <clears throat> prostat M R'larında P R A D sınıflaması dediğimiz bir sınıflama kullanılıyor. Bu da kendi içinde beş basamaklı bir sınıflamadır. Bu sınıflamada eğer P R A D bir, P R A D iki ise P S A'sı belli oranda yüksek, yüksekse bunları takibe alıyoruz. Ama <clears throat> P R A D üç ya da dört beş özellikle, yani dörtte ve beşte prostat kanseri görülme riski arttığı için o zaman P S A yüksekliğiyle birlikte dört beşte mutlaka bir biyopsi öneriyoruz. Biyopsi dediğimizde ise bunu da birkaç teknikle yapıyoruz. Klasik <clears throat> transrektal ultrason guide'ında yapılan lokal anestezi altında, yani bölgenin lokal olarak uyuşturulduğu bir metotla yapıyoruz. Genelde standart biyopsimiz on iki tane standart biyopsi ama bununla birlikte nodülün bulunduğu alanlardan da ekstra biyopsiler yapılır. Dolayısıyla prostat kanserin erkek tanısında parmakla muayene son derece önemli, P S A D testi son derece önemli, idrar tahlili, idrar kültüründe bir enfeksiyon var mı yok mu son derece önemli ve bir prostat M R'ı yaptıktan sonra biyopsi ile kanserin teşhisi çok kolayca erken dönemde konulabilir.
Hocam, prostat kanseri tedavisinde hangi tedavi yöntemlerini kullanıyoruz?
Tabi burada tedaviye geçmeden hemen şunları söylemek lazım. Tabi her kanser gibi prostat kanserinde de birkaç tane çok önemli nokta var. Bunlardan bir tanesi hastalığın evresi. Yani o biyopsi yaptığınız biyopsi sonucunda bir e, şey çıkıyor. Gleason skorlaması dediğimiz grade'ini görüyoruz. Bir de P S A yüksekliğine göre eğer prostat kanserinin yine biyopsi yapıldı, kanser tanısını aldıysa yapılacak ek tetkiklerimiz var. Özellikle Gleason skoru dediğimiz o Gleason skoru denen grade'leme de eğer yedinin üzerindeyse ya da P S A'sı onun üzerindeyse bunlara bir de galyum P E T yaptırıyoruz. Galyum P E T'teki amacımız prostat dışındaki alanlarda, başta lenf bezleri olmak üzere kemiklerde ya da yumuşak dokularda bir hastalığın metastazı var mı yok mu? Bunu görmek için yapıyoruz. Çünkü şunları biliyoruz ki bir prostat kanseri teşhis edildiği anda P S A'sı onun üzerinde, Gleason skoru da yedinin üzerinde ise prostat dışına çıkmış olma ihtimali neredeyse yüzde yirmi beş. Bu değer yirminin üstüne çıktığında P S A değeri yüzde ellilere kadar çıkıyor. Daha yüksek rakamlarda ise metastatik olma ihtimali gittikçe artıyor. İşte bu dönemde bu niye önemli? Birazdan tedavisinde konuşacağımız, yani hastalığın evresine göre bir yaklaşım sergiliyoruz. Eğer siz yüksek grade'li ileri evre ise yaklaşımınız başka, erken evre ise başka. İşte galyum P E T'te lenf bezi metastazı var mı?
Kemik tutulumu var mı? Yumuşak doku tutulumları var mı? Bunlara bakıyoruz. Bunlara baktıktan sonra hastalığın bir evrelemesini yapıyoruz. Evreleme dediğimizde kendi içinde birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü evresi var. Bunların alt kırılımları var aynı zamanda. Yine Gleason skoruna göre de düşük, orta, yüksek Gleason skorları söz konusu. İşte burada da bakarak hastalığın tedavi planlamasını yapıyoruz. Dolayısıyla teşhis edildikten sonra hastalığın evresi, yine teşhis anında hastalığın P S A değeri, galyum P E T'teki hastalığın yayılma oranı, Gleason skoru bizim e, hastaya uygulayacağımız tedavi modelini belirliyor. Bir şey daha çok önemli burada. Yine e, bununla birlikte hastanın genel durumu da yine tedavinizde önemli bir faktör. Hastanın yaşı, birlikte başka hastalıklar var mı yok mu?
Birçok yönden değerlendirilerek.
Bunlara bakıyoruz. Yani bunlara çünkü hastaya bir cerrahi mi önereceğiz, bir radyoterapi mi önereceğiz yoksa başka bir tedavi mi?
Hı hı.
Yani hastanın yaşı da göz önünde bulunup ek hastalıklar da yine göz önünde bulunduruyoruz. İşte bu noktada eğer hastalık e, düşük Gleason skorlu ve düşük evre, erken evre yakalanmışsa hastanın genel durumuna ve hastanın konuyu anlayıp entelektüel durumuna bakarak değişik tedavi yöntemi. Bunlardan bir tanesi takip dediğimiz aktif izlem denilen bir yaklaşımımız var. Yani bu on iki tane ya da on beş tane aldığınız biyopside tümör oranı çok düşük, birkaç korda sadece tümör varsa bu tip hastalara herhangi bir tedavi vermeyip takip edebiliriz. Ama takip dediğimizde düzenli aralıklarla yine prostat biyopsilerinin yapıldığı, M R'ların yapıldığı, hasta farkındalığının da üst düzeyde olduğu bir yaklaşımın olması lazım. Yoksa hastalık belli bir süre sonra kontrolünüzde çıkabilir. Tabii bu önemli bir yaklaşım ama biraz işte biraz önce söylediğim riskleri göz önünde bulunarak tehlikeli olabilir. Ancak düşük grade, düşük tümör oranı varsa takip edebilirsiniz.
Hocam bu takip aralığı ile ilgili belirli bir...
Burada tabii hastanın ilk yaklaşımı ilk üç altı aylık takipler şeklinde oluyor. Eğer hasta takip değil de yine cerrahi düşünüyorsanız burada en çok yaptığımız radikal prostatektomi dediğimiz tüm prostatı çıkarttığımız bir ameliyat tekniğimiz var. Onu yapıyoruz. İkinci tedavi olarak bu tabii prostat ameliyatları yani radikal prostatektomiydi. Üç tane teknikle yapılıyor. Açık yöntemle yapılabilir. Bugün için çok fazla yaptığımızı söylemek mümkün değil. Laparoskopik yapılabilir. Yine e, robot çıktıktan sonra laparoskopi yöntemler de çok geride kaldı. Ama bugün dünyada yaygın olarak kullanılan altın standart metot olarak kabul ettiğimiz robotik radikal prostatektomi ameliyatı bugün dünyadaki en e, önemli tedavi yaklaşımı oldu. Tabii tedavide bunun dışında neler var? Yine biraz önce söylediğimiz evrelerine göre değişmekle birlikte Özellikle radyoterapi yapılabilir, hormonal tedavi verilebilir, ileri evre vakalarda kemoterapi yapılabilir. Bir de radyonükleoid tedaviler de ayrıca tedavi planlaması içerisinde olabiliyor. Yine hastanın şikayetleri, belirtileri göz önünde bulundurarak da bazı palyatif tedaviler de tedavinize ekleyebilirsiniz.
E, hocam tabii ki ileri evrelerde bahsettiniz siz de tedavi yöntemlerinden. E, tabii ki burada robotik cerrahi de çok önemli. Sizin de bahsettiğiniz gibi en ön planda olan da en çok kullanılan yöntem de bu.
Tabii.
Robotik cerrahi hakkında da biraz bilgi verebilir misiniz?
Şimdi prostat kanserlerinin erken döneminde, ki bu erken dönem dediğimiz hatta e, oligometastatik prostat kanseri dediğimiz, yani beşin altında kemik metastazlarında bile uygulayabildiğimiz bir ameliyat tekniği. Radikal prostatektomi. Biraz önce söylediğim gibi prostatın tümünün alındığı, seminal veziküllerin çıkartıldığı, hastalığın Gleason skoru ve ameliyattan önceki galyum P E T durumuna göre lenfadenektominin de yapıldığı bir ameliyat tekniğinden söz ediyoruz. Robotik radikal prostatektomi bugün dünyada altın standart olarak kabul ediliyor ve yurt dışında birçok, özellikle başta Amerika olmak üzere hemen hemen robotik radikal prostatektomi vakalarının yüzde doksan beşi radikal prostatektomi yüzde doksan beşi robotla yapılmakta. Tabii robot çok önemli avantajlar elde ediyor. Niye robot? Yani durup dururken böyle bir aletle niye kullanıyoruz? Tabii ameliyat alanının yaklaşık on on iki kat ya da on beş kat büyütülmesi son derece önemli bir kriter. Üç boyutlu bir görüntü sağlaması, açık yöntemle ya da laparoskopik yöntemle giremediğiniz bölgelere giriyor olması, yine robotun bulunan kollarının beş yüz kırk dereceye kadar dönebilen yeteneklerinin bulunması, hasta hekimin elinden kaynaklanacak titreme gibi sorunların hastayı etkileme oranının olmayışı gibi çok önemli avantajları var. Tabii robotik cerrahiyi avantajlı kılan bunların yanında e, aslında daha sayılacak ki çok daha önemli şeyler var. Bunlardan bir tanesi özellikle tüm prostat hastalarımızın çok korktuğu başta idrar kaçırma. Çünkü yaşam kalitesi açısından son derece önemlidir. Eğer robotik cerrahi tecrübeli ellerde yapılırsa, ki bu çok önemli, yani tecrübeli ellerde ve tecrübeli merkezlerde yapılırsa idrar kaçırma oranı yok denecek kadar azdır. Biz bunu daha çok şöyle ifade ediyoruz kendi vakalarımızda ki çok ciddi sayıda hasta ameliyat ettik. Yani binin üzerinde vaka yaptığımız için söyleyebiliyorum. Genellikle ameliyattan sonra belli bir süre ani hareketlerde öksürünce gülünce birkaç damla idrar kaçırıyor ama onun dışında bir idrar kaçırması söz konusu değil. İkinci avantajı özellikle e, cinsel hayatı normal olan insanlarda ameliyat sonrası cinsel gücünü kaybetme kaygısı erkeklerin en önemli korkularından bir tanesidir prostat ameliyatlarında.
Burada da robotik teknikle sinir koruyucu teknik dediğimiz, yani sinir koruyucu robotik radikal prostatektomi vakalarında cinsel sinirleri koruma özelliğimiz çok üst düzeyde olduğu için burada da açık ve laparoskopik yönteme göre çok daha başarılı bir sonuç elde edebiliyoruz. Yine robotik tekniğin önemli avantajlarından bir tanesi kanserin kontrolü açısından cerrahi sınırların güvenliği çok daha iyi gözlenebildiği için önemli bir avantaj sağlıyor. Yine bunların yanında özellikle kanama yok denecek kadar az olması, ameliyat sonrası iyileşme sürecinin hızlı oluşu ve yine ciltte bir fıtıklaşma gibi risklerin az oluşu robotik cerrahinin çok önemli avantajları olarak sayılabilir. Bu da bu tekniği bugün dünyada altın standart yöntem haline getirmiştir. Ha, tek sıkıntısı robotik cerrahinin özellikle ülkemiz açısından geri ödeme kurumlarının ödemeyişi, yatırım maliyetinin ve ameliyat maliyetinin yüksek oluşu bugün için en önemli sorun olarak görülmekte.
Ee, hocam, robotik cerrahi ile klasik laparoskopik cerrahi farkları nelerdir?
Şimdi burada tabii laparoskopik cerrahi ve açık cerrahi çok yaygın kullanılan bir teknik olmaktan çıktı. Ha, Türkiye'de hala açık mı?
İlerleyen teknolojiyle birlikte.
Hala Türkiye'de açık yöntemler kullanılıyor ama burada biraz önce saydığım başta idrar kaçırma oranı robotik teknikte kesinlikle çok belirgin olarak çok düşük. Hatta yok denecek kadar az. İki, cinsel sinirlerin korunma oranı robotik teknikte açık ve laparoskopiye göre çok daha iyi şekilde yapılabiliyor. Üçüncüsü, kanserin ve cerrahi sınırların korunması robotik teknikte önemli bir üstünlük. Yine cerrahi sonrası kanama dediğimiz olayın olmayışı, ameliyat sonrası hızlı bir şekilde normal hayata dönmek robotik cerrahiyi hem laparoskopide hem de açık cerrahiye göre belirgin üstün kılan teknikler.
Hocam, ameliyattan sonra hastalarımız ne kadar süre sonra normal hayatlarına dönebilir? Şimdi bu da merak edilebilir tabii ki.
Tabii prostat kanseri ameliyatlarında, yani robotik cerrahide genellikle hasta ameliyattan bir gün önce yapılıp bir hazırlık dönemi var. Ameliyat günü hastanın ameliyatı yapıldıktan sonra ortalama iki ya da üç gün hastanede yatması söz konusu. Arkasından sondalı bir şekilde hastayı çıkartıyoruz. Genellikle dokuzuncu gün hastanın sondasını çekiyoruz. Ve bu dokuz günlük sürenin, yani üç günden sonraki altı günlük süresini de hasta genellikle evinde geçiriyor. Dolayısıyla bu dönem içerisinde hızla normal hayata dönüyor. Dışarıya çıkabilir, gezebilir. Yani normal hayata dönüşü çok hızlıdır robotik teknik. Çünkü en önemli avantajlarından bir tanesi de bu. Ee, biraz önce söylediğimiz komplikasyonlar da yok denecek kadar az olması hastanın yaklaşık bir on on beş günlük süre içerisinde tamamen normal hayata döndüğü bir süreç yaşanıyor.
Hocam, robotik cerrahi kullanım alanlarından da biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii bugün e, robot dediğimizde sadece prostat kanserinde kullanılan bir teknik değil. Gayet e, güzel ifade ettiniz. Robotik cerrahi özellikle ürolojide biz yaygın olarak mesane kanserlerinde de kullanıyoruz. Özellikle radikal sistektomi dediğimiz ameliyattan sonra hem poş yapmak için hem de ileal mesanelerde robotik tekniği kullanıyoruz. Sonuçları son derece yüz güldürücü. Yine robotik teknik kanser türleri içinde böbrek kanserlerinde kullanıyoruz. Özellikle parsiyel nefrektomi dediğimiz beş santimin altındaki böbrek tümörlerinde de biz robotu çok güzel bir şekilde kullanıyoruz. Biraz önce söylediğim avantajların tümü hem mesane kanserlerinde hem böbrek kanserlerinde geçerli. Tabii bunların dışında ürolojideki kullanım alanları çok fazla. Özellikle iyi huylu prostat büyümelerinde transvezikal prostatektomi olarak da yapıyoruz robotla. Bu da çok güzel sonuçları vardır. Biz de bununla ilgili çok ciddi bir vaka serimiz var. Ayrıca ürolojik hastalıklardan iyi huylu hastalıklar dediğimiz çocuklardaki böbrek çıkım darlıkları, reflü ameliyatları veya mesanenin büyütme ameliyatlarında da robotik cerrahiyi kullanıyoruz. Dolayısıyla ürolojide çok geniş bir alanı olduğunu ifade etmek istiyorum. Ama üroloji dışındaki diğer branşlarda da kullanılır. Özellikle genel cerrahide kolon ameliyatları, yani kanser ameliyatları, obezite cerrahileri, rektum kanserleri veya e, hiatal herniler, safra kesesi ameliyatları, fıtık ameliyatları gibi birçok alanda da robotik cerrahinin prostat kanserinde bahsettiğimiz avantajlarını kullanmak mümkün. Aynı zamanda kadın hastalıkları ve doğum kliniklerinde, histerektomilerde, miyomektomi ameliyatlarında ve pelvik taban ameliyatlarında da kullanılabilir. Yine kalp cerrahisinde bypass ve kapak ameliyatlarında dünyada yaygın olarak kullanılıyor. Türkiye'de çok yaygın değil kalp cerrahisinde. Hatta <clears throat> kulak burun boğazda dil kökü kanserlerinde bile kullanılan bir ameliyat, yani bir teknoloji olarak görülüyor. Tabii robotik cerrahi bugün dünyada ve özellikle Da Vinci robot dediğimiz bugünkü kullandığımız tek robot, yani ameliyatta kullanılan tek robot. Dolayısıyla birden çok branşta kullanılması cihazın kullanım alanını çok genişletmeyi sağlamış durumda. Tabii yeni robotlar mutlaka çıkacaktır önümüzdeki yıllarda ama bugün hala tek bir robotun üç tane versiyonu şu an piyasada kullanılmakta. Dolayısıyla üroloji, genel cerrahi, kadın doğum, kalp cerrahisi, göğüs cerrahisi ve kulak burun boğazda kullanım alanı bulmuş bir teknolojiden söz ediyoruz.
Birden fazla bölümde de tabii ki.
Tabii tabii kesinlikle. Birden fazla bölüm ve çok sayıda hastalıkta kullanılma şansı var.
Hocam, e, bizim sorularımız bu kadardı. Sizin hastalarımıza söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Şimdi biraz önce söylediğim gibi, yani prostat kanserine tekrar dönersek, hı hı. prostat kanserinde erken tanım tüm kanserlerde olduğu gibi son derece önemli. Dolayısıyla bir erkek kırk yaşını geçtikten sonra eğer aile hikayesi varsa, özellikle kırk yaşını geçince, yani aile hikayesi niye önemli? Biliyoruz ki prostat kanserlerinin yaklaşık yüzde on on biri ailevi geçiş gösterir. Yani babasında, amcasında, kardeşinde ya da dedesinde prostat kanseri olan birisinin riski yaklaşık on on beş kat artmakta. Dolayısıyla yüksek bir risk. Bu tip hastalara kırk yaşından sonra altı aylık periyotlarla doktor muayenesi ve P S A kontrolü son derece önemli. Eğer ailede bir prostat kanseri hikayesi yoksa o zaman elli yaşından sonra düzenli olarak yıllık normal check-up mantığıyla kendi kontrollerini ve bu kontroller içerisinde de mutlaka P S A'nın bakılması son derece önemli. Şimdi bunu yaptığımızda bugün kanserde son yüz yıllık birçok gelişme olmuştur teşhiste ve tedavide. Ama en önemli gelişme toplumsal farkındalığın artıp insanların bilinç düzeyi arttıkça sağlığıyla ilgili check-up, genel sağlık kontrolü mantığını oturttuğunda inanın birçok hastalığı erken yakalamak mümkün. Çünkü biliyoruz ki geç kalmış her kanser hastalığında tedavide yapabileceklerinizin sınırı çok azalıyor. Prostat kanserinde de bu çok belirgin. O nedenle yaklaşık bin dokuz yüz doksan beş yılından bu tarafa bu kanser grubuyla uğraşıyorum. Prostat kanseri, mesane kanseri, böbrek kanseri ve testis kanserleriyle. En önemli sonuç erken tanı, erken tanı, erken tanı. Bunun için de insanlar başta kendileri olmak üzere sadece prostat kanseri için değil, tüm alanlarda genel sağlık kontrollerini günlük yaşantılarının bir parçası haline getirip düzenli sağlık kontrolleri yaptığında öyle tahmin ediyorum ki ortalama sağlıklı yaşama ömürleri on yıl artacaktır. Onun için bu çok önemli.
Bu ciddi bir rakam.
Yani bu tabii sadece e, prostat kanseri için değil. Ha, aynı zamanda yine sormadınız, bunların içine eklenebilecek başka soru ne? Genel yaşam tarzınız da prostat kanserinin hem tanısını hem oluşumunu hem de tedavi sonrasını etkiliyor. Özellikle burada obezite bir problem olarak görüyor. Bundan uzak durmak. Sigara kullanımı son derece kötü. Kötü cinsel hayat kesinlikle bu hastalıkların oluşumunu tetikleyen olaylar.
Sadece genetik faktörler değil, bu faktörler de önemli.
Dolayısıyla değil, tabii bunlar da bir faktör olarak görülüyor. Dolayısıyla yani yaşlanmak elimizde olmayan bir şey. Dolayısıyla yaşlanacağız ama sağlıklı yaşlanmak ve farkındalığımız üst düzeyde olacak.
Farkındalık.
Genel sağlık kontrolünden geçeceğiz ve aynı zamanda özellikle çevresel ve bireysel alışkanlıklarımızda sağlığımızı tehdit eden e, faktörlerden uzaklaştığımız takdirde yaşlılığımız hem çok daha konforlu hem daha sağlıklı olacaktır.
Hocam ben değerli katkılarınız için çok teşekkür ederim. Bugün prostat kanserinde güncel tedavi metotları hakkında merak edilenleri yanıtladık.
Ben teşekkür ederim.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sağlıklı günler dileriz.